Merhabalar. Hayırlı akşamlar. Akşamımız hayırlı olsun. Ne yaptık? E, mutfaklara girdik mi? Ben de daha yeni geçebildim mutfağa. Biraz geciktim ama olsun, eşim yok. Çocuklarla biz de e, ne zaman ki olursa sıkıntı değil. Önden şimdi bir şeyler atıştırdılar. E, ne yapalım? Yine kızım içli köfte istiyordu. İçli köfte yapalım. E, düdüklümde de patatesim haşlanıyor. Patatesli börek yapacağız yufkalı. Hazır yufka almıştım. Onunla güzel bir patatesli börek yapalım inşallah. Birazını peynirli, birazını patatesli yapalım. Kızım da patatesi duyunca biraz yüzünü büktü ama artık yapacak bir şey yok. <clears throat> Ne yapıyoruz? Biraz bulgurumu bıraktım. Bu sefer bulgurum biraz az oldu sanki. Her zaman fazla bırakıyordum. E, kendime kızıyordum niye bu kadar bıraktın diye. Bugün de inşallah yeteri kadar bırakmışımdır. Tuzumu attım. İçine irmiğimi de bıraktım. Şöyle bir güzel karıştıralım. Bulgurumuz demlensin. İçim hazır zaten, buzlukta yuvarlanmış bir şekilde var. Birkaç tanesini çözdüreceğiz. Oğlum kızartma istiyor. Hiç sevmezdi normalde içli köfteyi oğlum. Ama birdenbire geçen sefer yaptığımda kızartmıştım üç dört tane. Orada yiyince aklına yattı beyefendinin. Şimdi artık istiyor. Anne yapabilirsin. İzin aldık oğlumdan. Kızım verir misin onu kardeşine? Bulgurumuzu ısladık. İyice ısladım bulgurumu. Şimdi üzerini kapatalım. Bismillah. Biraz da bir on dakika kadar demlensin. Ee, sonrasında yoğuralım inşallah.
Onun anne.
Hamurum, daha doğrusu bulgurum mayalandı, ıslamıştım. Yine içerisine birazcık irmiğimi katıştırdım. Unumu bıraktım.
Ne alacağım?
Onu alma annem, ona köfte dökeceğim. Şöyle biraz daha unu vereyim.
Bunu alacağım.
Unu az oldu.
Bunu alacağım.
Tamam al kızım. Al git içeri hadi.
Sen yapma.
Tamam anneciğim.
Dekin anne.
Hı hı, döküyorum. Un döküyorum anne.
Önce dekin.
Hı hı, evet balım, un döküyorum.
Önce dekin.
Hı hı, un döküyorum anne.
Kapını bunun kedi.
Yeteri kadar unumu bıraktım. Harmanladım. Burada da yine donmuş olan köfteli haç köftelerim var. Burada da yine meşhur şekerli cevizli köfte için karıştırdım. Bu da burada bizi bekliyor. Şimdi ufaktan bir suyumuzu verelim. Yoğurmaya başlayalım. Sonrasında dökelim inşallah.
Hamurumu yoğurdum. Köftemi yoğurdum daha doğrusu. Topumuzu aldık. Ben bu şekil yapıyorum arkadaşlar. Parmakla yapanlar daha böyle inceltenler var. Ee, bizimki bu şekil oluyor artık. Böyle alıştık. Böyle gidiyor. Ne? Köfteye mi geldin? Al. Dersini bitir hadi. Sen de mi? Çok yeme, karnın ağrır. Al.
Hanıma.
Ha, karnın ağrır. Evet, tamam.
Hanımadan.
Karnın ağrır anne.
Kırmızı.
Evet, karnın ağrır. Hadi kapatalım. Şöyle de elimizle hamurumuzu, köftemizi sıkıştıralım. Köftemiz hazır. İnşallah yine dağılmayacaklar Allah'ın izniyle. İrmiğini falan güzel bol koydum. İrmik dağıtmıyor köfteyi. Köftemi erken çıkarmadım. Kızartma için sıkıntı olacak. Fazlayı alıyorum. Yine elimle şöyle bir güzel sıkıştırıyorum ki birbirine iyice yapışsın ve hazır. Ne yapalım? Birkaç tane yapalım. Daha doğrusu size iki tane de cevizi göstereyim yine. Sonrasında sizi fazla sıkmak istemiyorum. Bu benim annemin köyüne, yani Elazığ'ın Sivrice ilçesine, orada köyümüz. Oraya has bir köfte. Babamlar, babam tarafı bunu bilmiyor. Bu annem tarafının. Bunu yapmak daha kolay. Şekerle ceviz köfteyi daha çabuk tutuyor. O yüzden bunun dağılma riski sıfır. Bunları da böyle yapıyorum ki karışmasın. Bugün eşim yok aslında. <laughs> Karışsa da sıkıntı değil. Akşam yemeğe yok o. Çalışıyor şu anda. on, on ikide mi on bir buçukta falan gelecek nasip olursa. Bir tane daha yapalım.
Canım bunu ver.
Köfte mi vereyim?
Cep.
Al.
De. De.
Al. Karnın ağrıyacak ha.
Kanım olacak.
Karnın ağrıyacak evet canım.
Kanım olacak.
Ağrımasın karnın, yazık sana kızım.
Acık.
Evet, ne yapıyoruz? Şekeri biraz fazla mı olmuş ne bu sefer?
Ne?
Abartmışım galiba şekerini.
Bütün bunu ver.
Bunu veremem kızım, pişmemiş. Pişsin öyle.
Bir şey. Anne.
Pişsin öyle balım. Hayır, o alınmaz.
Bunu bu.
Bu da böyle. Cevizli köftem. Anneciğim dur. Şimdi ben yapayım geleyim.
Anne.
Hayır dur. Köftelerimi döktüm. Köftelerim hazır. Kızartacaklar burada. Birkaç, iki tane, üç tanesi de burada duruyor. Ee, ne yaptım? Suyum kaynamaya başladı. Buraya da hemencecik bir şahriye çorbası bırakalım. beş dakikada bunlar olana kadar olur. En önemli püf noktası tuz. Köftelerimizi tuzlu suda haşlıyoruz ki köftelerimiz dağılma yapmasın. Hadi bakalım. Ne diyorsun Ahmet? Ne? Hayır Ahmet. Bismillah diyelim. Atalım. Hadi bakalım. Anneciğim dur kızım.
En sevdiklerimden.
Hı hı, en sevdikleri kızım. Sevmediğin var mı ki senin?
Hayır anne, ben şeyleri sevmiyorum ya.
Neyleri?
Aa, yuvarlakları seviyorum ya.
Cevizlileri mi seviyorsun, etlileri mi seviyorsun?
Etlileri.
Allah Allah.
Ben de kızartılmışları.
Sana da ayrı kızartacağım şimdi oğlum. Köftemiz kaynasın. Hele kalk annem şuradan. Bunun kapağı da makinede ayrıca. O üşendim çıkarmaya. Hemencecik çorbamızı da bırakalım. Çorbamı bırakayım. İkinci sefere diğerlerini kızartmaya başlayacağım. Bir de güzel bir salata yapsaydım aslında iyi olurdu ama üşendim vallahi, yapmayacağım daha. Şöyle salçamız birazcık yansın. Köftem kaynamaya başlasın. Kaynadıktan sonra altını kısacağım inşallah.
Aslında ne yapalım? Şu patatesi bu tarafa alalım. Patates haşlamıştım. Kızartmaları da ufaktan burada küçük gözde yağımız kızmaya başlasın ki geç kızarıyor. Ancak kızarsın, hazırda kalsın. Çorbamın suyunu bağladım. Kaynamaya başlasın. Tel şehriye yapacağım zaten. O çabucak pişiyor hemencecik. Köftelerim olana kadar çorbam da olmuş olur inşallah. Kapağını bulalım, kapatalım. O da kaynamaya başlasın. Yağımı da çıkardım. Onu da hemen kızartalım. Ancak ufak gözde olacak. Ancak kızarır. Ee, Bismillah dedik, başladık. Hadi bakalım. Şöyle bunları bir ufaktan alt üst edelim ki şöyle güzelce ne güzel güzel tatlı tatlı haşlansınlar bakalım. Evet. Köftelerim hazır. Maşallah hiç dağılma olmadı.
Nerede anne? Bakalım
Sapasağlam bir şekilde yine bugünkü köftelerimizde maşallah diyelim. Tamam. Hiç dağılma, çatlama olmadı. Bu da oğlumun kızartmaları. Bunlar biraz çatladılar. Burada da tereyağımız eriyor bir güzel. Kaşığım sıcak olmuş. Bunu değiştirelim. Çorbam da tamam. Çorbamızı da kapatalım. Şahriye çorbamız hazır. İçine belki maydanoz doğrayabilirim. Doğramaya da bilirim. Tereyağımız da bir güzel köpürdü. Ne yapalım? Köftelerimizin üzerine gezdirelim. Şöyle bıraksam. Şöyle bismillah.
Şey gitti babam. Şey gitti babam.
Hmm, e, baban işe gitti. Evet, o da baba delisi.
Şey gitti babam.
Baba olur gelecek kızım. Baba mı kaldı?
Kaka gidecek.
Hmm.
Başka?
Başka ne getirecek?
Kaka.
Gaga getirecek. Bir de çikolata başka.
Çikolata. Çikolata da Patates.
Bir de süt. Evet, kızım her gün babasından istiyor bunları itinayla.
Baba kaka.
Evet, bugün de bizden bu kadar.
Baba kaka oğlum.
Köftelerim ve çorbam ha, afiyetle yenmek için hazır.
Bol tereyağlı, bol kalorili bir e, akşam menümüz oldu. Çorbamız da hazır.
Bunu
Çok şükür Rabbimin verdiği nimetlere diyelim. Videomuzu sonlandıralım Allah'ın izniyle. E, bugünlük de dediğim gibi bu akşamlık da benden bu kadar olsun. Yine böyle köftelerimle karşınızdayım. Bunu alayım, benim favorim bu. E, köftelerimizle karşınızdayım inşallah. Yapımı biraz uğraştırıcı olsa da lezzeti harika. E, yenmesi çok lezzetli. O yüzden artık onu gözümüz görmüyor. Yani zahmetini görmüyoruz artık. Bizlere afiyetler olsun. Sizler hakkınızı helal edin inşallah. Ee, burada yemek yemeyi bekleyen bir yaramaz var. Çok acıkmış. <laughs> Ve köftelere bakıyor ciğerci kedisi gibi uzaktan uzaktan. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Güzel bir akşam geçirelim inşallah. Ee, yarına daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güzel kalın. Görüşmek üzere.